Arkadaşlar merhaba, ben dur bir. Ben Semati Kurdu ve size bir tane kanal tanıtacağım ve önereceğim. Adı GHS. GHS yazdığınızda da çıkıyor. GHS'nin şuraya kesme işareti koyarsanız da oluyor. Şimdi kanala bakalım. Şimdi arkadaşlar bu video
Yeni eve giydik de
durun bir.
Dilim tost.
Evet arkadaşlar, şimdi bakın bu Dark Side şunlar falan hepsi güzel. Bunları izleyebilirsiniz. Hem de bir tanesini göstereyim.
Sıcak buhar bakterilerin %99.9'unu öldürür.
İnşallah reklam çıkmaz dedim, çıktı.
Philips Steam Go Plus.
Ben telif yiyeceğiz. Dur. Aa. Ben fazla izletmiyorum, telif olabilir. Telif yiyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bir de Berat var. Berat, şimdi sen kanala giriyorsun, tamam mı? Girmediysen orası kötü işte. Ama girdiysen de abone ol, like at. Ama siz de boş kalmadınız arkadaşlar. Siz de abone olun, like atın. Neredeydi benim yer? Dur, bu değil. Arkadaşlar bunları gözden bakmayın. Bakmamış gibi yapın. Arkadaşlar hala 20 abonedeyiz. Berat artık abone ol da 21 abone olalım. Baksanıza ne kadar fazla olmuş çekeli. Şimdi ben bu videoyu da koyacağım. Bir saat olacak. Bu arada arkadaşlar böyle videolar gelecek ya. Az sonra bu videolar da gelecek. Hadi görüşürüz, bay bay.